Denklemin diskriminantı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar diskriminantı şöyle bulunur. B kare eksi B kare eksi dört A C. B dediğimiz şey x'in katsayısıdır. Yani eksi altı. Eksi altının karesi otuz altı yapar. Eksi dört çarpı a'mız x karenin katsayısı, bakın burada birdir. C'miz de sabit terimdir. Bakın burada eksi bir gelir. Ve buradan da otuz altı, şurası da ne geliyor? Artı dört, yani diskriminantımız kırk olacaktır. Cevabımız da C şıkkıdır. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar bunu şöyle yazalım. Ee, çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. Burayı doksanı eksi altıya eksi on beş diye ayırırsak bakın çarpımları burayı, toplamları burayı veriyor. Eksi altı ile eksi on beşin. O zaman çarpanlara ayrılmış halini yazıyorum. X eksi altı çarpı x eksi on beş eşit sıfır. Yani ya burayı sıfır yapacağız ya burayı. altı o zaman köklerinden biridir. on beş de diğer kökünden biridir. Yani e, çözüm kümemiz altı ile on beş Edirne şıkkı olacak. Denkleminin kökler toplamı soruluyor. Arkadaşlar burada ya şurayı sıfır yapabiliriz ya da burayı sıfır yapabiliriz. Bakın x kare artı x eşit sıfır. Bir de x kare eksi yedi x artı on eşit sıfır. Ee, burada kökler toplamı şöyle bulunur. X bir artı x iki formülü eksi b bölü a'dır. B dediğimiz şey x'in katsayısıdır. Bakın şurası a da x karenin katsayısıdır. Yani burada ilk ifadeden kökler toplamı ne gelir? Eksi bir bölü birden eksi bir gelecektir. İkinci ifadede kökler toplamı, buraya da üç ile dört diyelim. Ne olur? Yine eksi b, b'miz burada eksi yedi bölü a, a'mız da bir zaten. Buradan da gördüğünüz üzere yedi gelecek. Yani kökler toplamı yedi ile eksi birin toplamı olacak. Bu da altıyı verir. Cevap Denizli şık. Denklemin en küçük kökü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada denkleme baktığımızda çarpanlarını ayıramadığımızı görüyoruz. Nereden anlıyoruz? Şıklara bakıyoruz. Köklü ifadeler var. Yani köklü ifadeler varsa direkt çarpanlarını ayıramıyoruz. Yani tam sayılı çarpanlarını ayırıp direkt kökleri bulamıyoruz. Ee, o zaman ne yapacağız? Delta'dan yürüyeceğiz. Delta'yı bulalım. B kare eksi dört A C'ydi. B'miz ne burada? Eksi sekiz karesi altmış dört. Eksi dört çarpı A'mız bir, C'miz de eksi iki. Ve buradan da görüyoruz yetmiş iki geldi. Delta'yı bulduk. Peki kökleri nasıl buluyoruz? X bir bir kök, diğeri de x iki diyeceğiz. Köklerimizi de şöyle buluyoruz. Bakın eksi b eksi kök delta bölü iki a formülüyle bulunur. Yani b'miz burada neydi? Eksi sekiz önünde eksi olduğu için eksi sekiz oldu. Kök yetmiş iki bölü iki a'dan dolayı iki gelir. Aynı şekilde burada da eksi b artı kök delta mı? Buraya dikkat. Bölü iki a. Yani buradan da sekiz artı kök yetmiş iki bölü iki gelecek. Şimdi Kök yetmiş iki nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı iki yani altı kök iki gelir. E, ikiye de bölersek x birimiz buradan ne olacak arkadaşlar? E, dört, ikiye bölerek yazıyorum. dört eksi üç kök iki. x iki ne olacak peki? dört artı üç kök iki. Bizden küçük olan kök isteniyor. O zaman cevabımız Denizli şıkkı olur. Denkleminin diskriminantı eksi on altı olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar diskriminant nasıl bulunuyordu? Delta eşittir b kare eksi dört a c. Peki b'miz ne? Bakın burada eksi sekiz karesi altmış dört eksi dört çarpı a'mız bir, c'miz de dört m. Bu da ne eşitmiş? Eksi on altıya. Şimdi altmış dördü karşıya atarsak eksi on altı m, şu dört ile dördü çarptık, eşittir. Ee, eksi on altı eksi altmış dört, yani buradan eksi seksen geldi. Her iki tarafı m, e, eksi on altıya bölersek m'i yalnız bırakmış oluruz. Buradan m eşittir beş gelecektir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar burada şıklara baktığımızda köklü ifadeler var. Bunun için e, çözüm kümesi bulmanın en kolay yolu nedir? Diskriminant yöntemini kullanmaktır. Diskriminantımız neydi? B kare eksi dört A C. B'miz burada x'in katsayısı yani eksi altı. Karesi otuz altı yaptı. Eksi dört çarpı A'mız burada bakın x karenin katsayısı bir. C'miz de sabit terim dört. Buradan görüyoruz otuz altı eksi on altıdan yirmi geldi deltamız. Peki kökleri nasıl buluyorduk? x bir neydi? Eksi b eksi kök delta bölü iki a. x iki ise eksi b artı kök delta bölü iki a. Yani arkadaşlar köklerin biri eksili biri artılı olacak. Peki x biri bulalım. B'miz eksi altıydı, önünde eksi olduğu için altı geliyor. Kök delta arkadaşlar delta yirmi idi. Kök yirmi nedir? iki kök beş gelecektir. Yazalım. Eksi iki kök beş bölü iki. Yani buradan üç eksi kök beş gelir. Bunu bulduktan sonra diğer kök direkt üç artı kök beş şeklinde yazabilirsiniz. Aynı işlemleri tekrar yapmaya gerek yok arkadaşlar. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi denkleminin bir köküdür? Şimdi f iki x isteniyor. F iki x. iki x'in karesini alırsak arkadaşlar ne olur? dört x kare olur. Ee, eksi dört ile çarpıyoruz iki x'e eksi sekiz x eksi iki. Şimdi f x artı biri bulalım. X artı birin karesi nedir? X kare artı iki x artı bir. Bir de eksi dört ile çarparsak eksi dört x eksi dört ve eksi ikimiz var. Şimdi bunları toplayalım. Buradan ne gelir? beş x kare. Bakın bunu bunu topladık. Eksi on iki x artı iki x daha eksi on x. Ve buradan da bakın eksi sekiz bir daha eksi yedi geliyor. Artı on ikimiz daha var. Eşit sıfır. Yani buradan beş x kare eksi on x Artı beş eşit sıfır. Her tarafı beşe bölersek x kare eksi iki x artı bir eşit sıfır geldi. Buradan da x eksi birin karesi geliyor. Eşit sıfır. Yani x buradan bir olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Denkleminin bir kökü eksi üç olduğuna göre k kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar burada yapacağımız işlem eksi üç yerine koyarsak sonuç sağlayacaktır. Eksi üç yerine koyduğumuzda dokuz eksi iki k eksi bir çarpı eksi üç artı altı eşit sıfır. Buradan e, şu eksiyle bu eksi birbirini götürür. Çarpma işleminde e, istediğimiz sayıyı önce çarpabiliriz. Bu eksiyle bunu çarptım ve artı oldu. Şimdi dokuz artı, bakın şu üçleri çarpıyorum. üç ile iki k'yı çarparsam altı k, üç ile eksi bir çarparsam eksi üç ve artı altımız var. Eşit sıfır. Buradan altı k, bakın şurası altı artı altıdan artı on iki eşit sıfır geldi. Yani altı k eşit eksi on iki ve k buradan eksi iki gelecektir. Cevabımız da Adana şıkkıdır. Denkleminin gerçel kökü olmadığına göre k için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar gerçel kökü yoksa bizim diskriminantımızın sıfırdan küçük olması gerekiyor. E, formülümüz neydi? B kare eksi dört A C. Peki B'miz burada ne? Bakın x'in katsayısı bir. birin karesi bir. Eksi dört çarpı A'mız burada x karenin katsayısı, o da bir. E, C'miz ise şu sabit terimin tamamı, yani iki k eksi bir. Ve ne olacak? Bu sıfırdan küçük olacak. Yani bir, eksi dördü içeri dağıtırsak eksi sekiz k artı dört küçük sıfır. sekiz k'yı karşı atarsak beş küçüktür sekiz k. Yani k burada beş bölü sekizden büyük olmak zorundadır. Cevabımız da Denizli şıkkı. Denkleminin farklı iki gerçel kökü olması için arkadaşlar farklı iki gerçel kökü olacaksa delta büyük sıfır deriz. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Yani bizim diskriminantımızı nasıl buluyoruz arkadaşlar? B kare eksi dört A C. Peki B'miz neydi? X'in katsayısı bakın şu eksi dört. Karesi on altı. Eksi dört çarpı A'mız x karenin katsayısı. Yani üç M eksi bir. E, C'miz ise eksi iki. Ve bunun sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. on altı. Bakın şu eksi iki ile artı dört çarparsak artı sekiz gelir. sekizi de içeri dağıtıyorum. on altı artı sekiz çarpı üç m'den ne gelir? yirmi dört m. sekiz çarpı birden de eksi sekiz gelir. Büyük sıfır. Yani yirmi dört m. Şu ikisi sekizdir, karşıya eksi sekiz olarak geçer. M de buradan eksi bir bölü üç gelecektir. Cevabımız ne olur? M eksi bir bölü üçten büyükse eğer alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bursa şıkkıdır.
Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar denklemin çözüm kümesini bulmak için çarpanlarını ayırabiliriz. Bakın şurayı iki x'e x diye ayırdık. Burayı da üçe bir diye ayırıyorum. Bakın çapraz çarptım burası altı x. Çapraz çarptım burası x. Yani bunların farkı bakın beş x'i verir. O zaman şurayı artı yapıyorum. Buraya eksi yapıyorum ki artı beş gelsin arkadaşlar. Çünkü biz artı beş istiyoruz. Peki nasıl çarpanlara ayrılmış halini yazacağız? Düz bir şekilde. Yani burası bir çarpan. Burası bir çarpan. X artı üç çarpı iki x eksi bir bölü paydayı da artı üçe eksi bir diye ayırabilirim. X artı üç çarpı x eksi bir eşit sıfır. Arkadaşlar sonuç sıfır olacaksa burada payı sıfır yapmamız gerekir. Ya burası sıfır olur ya burası sıfır olur. Bakın buradan eksi üç gelir. Buradan ise bir bölü iki gelecektir. Burada dikkat edeceğimiz şey bu eksi üç ya da bir bölü iki paydayı sıfır yapıyor mu? bir bölü iki yapmıyor zaten görüyorsunuz ama eksi üç paydayı sıfır yapıyor. Onun için bunu alamayız. Cevabımız sadece bir bölü iki Adana şıkkıdır. Denkleminin çift katlı gerçek kökü e, olduğuna göre m'nin alabileceği değerler çarpımı soruluyor. Çift katlı gerçek kökü varsa arkadaşlar deltamız nedir? sıfır. Peki deltayı nasıl buluyoruz? B kare e, eksi dört A C formülüyle. B'miz ne arkadaşlar? Bakın bu. Karesini alıyorum. Yani m artı ikinin karesi geliyor. Eksi dört çarpı A'mız burada bir. C'miz ise m artı beş. Ve bunu neye eşitlememiz lazım? sıfıra. Peki buradan bakıyorum. Ee, ne gelir? M kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı geleceği için dört m artı ikincinin karesi dört. Eksi dördü içeri atırsak eksi dört m eksi yirmi eşit sıfır. Buradan da m kare bakın dört m'ler birbirini götürdü. Eksi on altı eşit sıfır. Burada çarpanlarını ayırırsak m eksi dört m artı dört olur. Çünkü iki kare farkı var. Burada on altı dördün karesidir. Yani m burada ya dört olur ya da eksi dört olur arkadaşlar. Sonucu sıfır yapabilmek için. Bizden bunların çarpımı isteniyor. Cevap eksi on altı C şıkkıdır. Denkleminin bir kökü varsa P'nin pozitif değeri kaçtır? Arkadaşlar denkleminin bir kökü olması için delta'nın sıfır eşit olması gerekiyor. Ee, bunun için de önce delta'yı bulmamız lazım. Yani diskriminant nedir? B kare eksi dört A C. B'miz ne burada? Bakın şu. Eksi sekiz P. Karesi ne olur? altmış dört P kare. Eksi dört çarpı A'mız bir zaten. C'miz de on altı P. Peki burada arkadaşlar altmış dört P kare eksi altmış dört P eşittir sıfır yapmamız lazım. altmış dört parantezine alırsak altmış dört P, P eksi bir geliyor eşit sıfır. Yani P buradan ya bir olur ya da sıfır olur arkadaşlar. P'nin pozitif değeri isteniyor. Cevap bir Adana şıkkıdır.
Denklemin bir kökü m'dir. Buna göre bu denklemin diğer kökü m'in kaç katıdır diye soruluyor. M'i yerine yazalım. M kare artı m kare eksi otuz iki eşit sıfır. Buradan iki m kare eşit otuz iki gelir. Yani m kare eşit on altıdır. M o zaman nedir? Ya dörttür ya da eksi dörttür. Şimdi m dört olsa ne olur? Bakalım. X kare artı dört x eksi otuz iki eşit sıfır. Burayı nasıl çarpanlarına ayırırız arkadaşlar? otuz ikiyi sekize dört şeklinde artı sekize eksi dört şeklinde ayırabiliriz. Yani m eksi dört ve m artı sekiz olur. Buradan m ne dedik biz? dört dedik. Yani m ya dörttür ya da bakın eksi sekiz gelir. Buna dikkat. Ya da m'e eksi dört verirsek ne geliyor buradan? X kare eksi dört x eksi otuz iki eşit sıfır. Buradan da arkadaşlar çarpanlarını ayırırsak eksi sekiz artı dört diye çarpanlarını ayırırız. Yani x artı dört ve x eksi sekiz olur. Eşit sıfır. Yani köklerimiz ya eksi dört ya da sekizdir. Her ikisinde de görüyorsunuz ki diğer kök eksi iki katı oluyor. Yani dördün eksi iki katı eksi sekiz, eksi dördün eksi iki katı yine sekiz geliyor. Cevabımız o zaman C şıkkıdır. Denklem veriliyor. Buna göre bu denklemin büyük kökü küçük kökünün kaç katıdır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada e, eğer ki rahat göremiyorsanız diskriminanttan yapabilirsiniz ama ben çarpanları ayırarak çözeceğim. Sebebi de şu. E, kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda pozitif değer elde edebiliyoruz. O zaman biz burada şöyle çarpanlarını ayırırsak bakın kök ikiye bir şeklinde şöyle altı kök ikiyi de üçe iki kök iki şeklinde ayırırsak eğer ne geliyor arkadaşlar? Bakın çapraz çarptım. Burası ne geldi? dört x. Bakın çapraz çarptım. Burası ne geldi? üç x. Ve toplamı bakın aşağıya verdi. Yani çarpanlarını ayırabildik. Peki o zaman bu bir çarpandır. Yani kök iki x artı üç. Diğeri de x artı iki kök iki bir çarpandır. Ve buradan x ne gelir? Eksi iki kök iki ya da buradan x eksi üç bölü kök iki gelecektir. Bu denklemin büyük kökü küçük kökünün kaç katıdır diye soruluyor. Burada arkadaşlar hangisi daha küçüktür? Bu daha küçüktür. Çünkü bakın negatifte sayı ne kadar büyüdükçe o kadar küçülüyor biliyorsunuz. Sıfırdan o kadar uzaklaşıyor. O zaman o daha küçük, yani eksi üç bölü kök iki bölü eksi iki bölü kök iki, eksi iki kök iki dememiz gerekiyor. Bunlar birbirini götürdü. Payı aynen yazdık. Paydayı da ters çevirip çarptık. Ne geliyor arkadaşlar buradan da cevap? üç bölü dört yani.
Eşitliğini sağlayan kaç tane x değeri vardır? Arkadaşlar buraya x ile buraya da x artı üç ile bir genişletelim. Ne geliyor? X kare artı altı x artı on sekiz bölü x kare artı üç x eşittir altı x artı yirmi yedi bölü x kare artı üç x. Aslında arkadaşlar paydayı şöyle yazmak daha güzel gözükecek bizim için. Daha rahat anlamamızı sağlayacak. İkisinin de paydası aynı zaten. Buna dikkat edelim. Şimdi eğer ki denklemde paydalar aynıysa payı sağlayan değer, yani payın eşitliğini sağlayan x değeri bize zaten sonucu vermiş olacak. Bakalım. X kare artı altı x artı on sekiz eşittir altı x artı yirmi yedi. Bakın altı x'ler gitti. on sekizi karşıya atarsak x kare ne oldu? dokuz. Yani x buradan ne olur? Ya üç ya eksi üç. Burada bir şeye dikkat. üç de eksi üç de sağlıyor evet. Ama bir tanesi paydayı sıfır yapıyor. Bakın paydayı eksi üç paydayı sıfır yapıyor. Bu sebeple bunu kök olarak kabul edemeyiz arkadaşlar. Yani cevabımız sadece üç. Bir tane x değeri vardır.